Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oldukça lezzetli ve pratik olan e, çok hafif bir tatlı tarifimle gelmek istiyorum karşınıza. Umarım benim kadar siz de çok beğenirsiniz. Çevremdekiler de çok beğeniyor gerçekten. E, bunun için marketlerde hazır satılan iki yüz gramlık paketler halinde kadayıflar var. Ben onu kullanmak istiyorum. Onu e, bir yemek kaşığı şekerle hafiften kavuracağım. Tepsimin dibine e, onu dizeceğim. Daha sonraki muhallebi malzememiz içinse bir paket vanilya, ben damla sakızlı olanını tercih ettim. Bir paket krem şanti, yarım paket margarin, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, ceviz içi ve bir litre süt kullanıyoruz. E, şimdi öncelikle kadayıfımızı kavurmaya başlayalım. Evet, şekerimizi, ceviz içimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine kadayıfımızı ilave ediyoruz. Zaten kavrulmuş oldukları için bizim bir iki çevirmemiz yeterli olacaktır. Ben iki küçük borcama e, yapmayı tercih ediyorum. Bugün e, çünkü birisinde e, bir arkadaşıma vermeyi düşünüyorum. O yüzden hani bir büyük yerine iki küçüğü yapmak daha mantıklı geldi bana. Evet, kalanını da üzerine ilave edeceğim. Muhallebimiz için öncelikle bir su bardağı un ve bir su bardağı e, toz şekerimizi tenceremize aldık. E, ve üzerine ilave etmek için yarım paket margarinimizi atıyorum. Sütümüzü ilave ediyorum. Biraz kontrollü ilave edeyim. Unumuzun topaklanmasını arzu etmeyiz. O yüzden karıştıra karıştıra kaynamasını bekleyeceğiz.
Muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Evet, şimdi altını kapatıyorum ve bir beş on dakika hafifçe böyle soğumasını bekliyorum. Muhallebimizin sıcağı çıktı. Onun üzerine damla sakızlı vanilyamızı ilave ediyorum. Ve bir paket krem şantimizi de ilave ediyorum. Önce bir karıştıralım. Şöyle. Evet. Hazır. Yavaş yavaş kadayıflarımızın üzerine muhallebimizi ilave ediyoruz.
Evet. Üzerine tekrar kadayıfımızı döküyoruz. İki tepsimizi de böyle ayarladıktan sonra üzerlerine kadayıflarımızı gezdiriyoruz. Ee, bir müddet buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor çünkü hemen tüketemeyiz. Donmasını beklememiz gerekiyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Çok şık oldu. Ee, gerçekten çok hafif bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, özellikle ben e, Karadeniz'de çok gördüm. Ee, en çok tüketilen tatlı diye biliyorum. Ee, her gittiğim yerde ikram ediyorlardı ve çok beğenmiştim. Bursa'da ya da Balıkesir'de çalışırken o kadar e, çok fazla yememiştim ama Karadeniz'de gerçekten e, çok severek tükettim. Size de tavsiye ediyorum.